Arkadaşlar merhaba. Bu videodaki inceleme konuğum Şok'ta satılan Everest EW-508 modeli arkadaşlar. Bugün yani 4 Kasım Çarşamba günü Şok marketlerde satışa sunulan bu bilekliği merak ettim, aldım ve hemen sizler için bir incelemesini hazırladım. Şok'ta şu anda 90 liraya satılıyor arkadaşlar bu bileklik. Öncelikle gelin bir kutu içeriğinden bahsedeyim. Ondan sonra da kutu açılışını ve cihazın içeriğini göstereyim size. Öncelikle size kutu üzerindeki bilgilerden bahsedeyim. Gördüğünüz gibi bakın saatin direkt kendisi. Arka tarafta cihazın adım sayabildiğini, mesaj bildirimlerinin olduğunu, sağlık bilgisi burada kalp nabzınızı ve kandaki oksijen seviyenizi ölçebildiğinizi söylüyor. Alarm kurabildiğinizi, sporlardaki ne kadar süreyle koşu veyahut da yürüyüş ve benzeri yaptığınız sporların mesafesini söylüyor. Uyku takibi olduğundan bahsediyor. Şöyle bakalım, kalınlığının 18 mm olduğundan bahsediyor. Bluetooth versiyonu 4'ten çalışıyor cihaz. 1.3 inç ekranı var. OLED bir ekran. 240'a 240 piksel bir ekranı var. 100 mAh gibi bir bataryası var ve 2 haftada bataryasının dayanabildiğini, şarj tipinin ise USB şarjdan olduğunu söylüyor. Şöyle hemen bir kutudan çıkaralım cihazı. Burada bizi bir saat karşıladı. Şöyle. Evet, açıkmış. Şöyle yakınlaştırıyorum. Görün siz de. Saatin ekranı şu. Jelatin var üstünde. Bu jelatini de çıkarayım. Şöyle daha net görün. Yani ekran çok parlak değil. Gündüz bu nasıl gözükecek bilmiyorum. Bence çok da iyi bir görüntü hissi vermez. Şöyle bir parlaklığına bakacağım eğer açılabiliyor mu diye. Neyse bir bağlayalım, ondan sonra bakayım buna. Ana ekranı bu saatin arkadaşlar. Şöyle sizler için netleyeyim. Devamından neler çıkıyormuş onlara da bir bakalım. Burada da silikon değil, deri de değil, plastik. Plastik bir kordon var arkadaşlar. Şöyle bakın, daha detaylı göstereyim. Plastik bir kordonu var. Aynı şekilde şöyle. En sonunda burada bir kullanım kılavuzu, garanti belgesinin olduğu. Şurada bakın saatin nasıl şarj olduğundan bahsediyor. Daha önce bu tür modellerde tanıtmıştım size saatler. Lenovo'nun akıllı saatleri vardı. Amazfit aynı şekilde bunlar Bip modeli falan, bunlar böyle bu şekilde şarj olabiliyordu. Gördüğünüz gibi. Burada bir de uygulamasının Şöyle bakın göstereyim. QR kodu var. Bu kodu okuttuğunuz anda direkt sizi App Store, yani iPhone'da kullanıyorsanız App Store, Android kullanıyorsanız da Google Play Store'da direkt uygulamaya yönlendiriyor. Az önce görselde görmüştünüz işte. Şarj kısmı burası. Buradan herhangi bir adaptöre veyahut da bir bilgisayar güç çıkışı olan herhangi bir yere bağladığınızda direkt bu noktadan cihaz şarj olmaya başlıyor. Kordonlar da şu şekilde bakın. Birini buraya takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Diğeri de buraya. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın. Daha uzaktan göstereyim size. Saat bu şekilde oluyor. Yani çok kaliteli bir kordon hissiyatı yok. Söyleyeyim onu. Tabii diğer satılan markalara göre kıyaslıyorum. Kaliteli bir kordon hissiyatı yok ama biraz Apple Watch'a da benzetmişler. Yani bayağı bir ona benzetmeye çalışmışlar. Aynı şekilde şurada kavisli bir ekranı da var. Şimdi size bir de uygulamadan bahsedeyim. Uygulamayı burada indirdiğiniz arkadaşlar Fit Pro diye bir uygulama çıkıyor. Bu Fit Pro'dan bir mail adresinizle beraber bir üyelik almanız gerekiyor. Şurada bakın. Ben şimdi bir üyelik aldım. Şuradan kurmak kısmında uygulama Türkçe diyor mu arkadaşlar? Tamamen bir Türkçe stabilizasyonu yok. Yani bazı yerleri çevirirken biraz hata olmuş. Bazı kelimeler hala İngilizce. Yani çok da şey değil. Başarılı değil, onu söyleyeyim sizlere. Şöyle Bluetooth'u aktif ettik. Burada bakın bağlanma kısmına girdim. Everwatch'ı seçiyorsunuz burada. Evet. Bağlantı tamamlandı. Evet, eşleşmek istiyoruz. Bunu da onayladık. Bildirimlerimize de izin veriyoruz. Şu anda aynen uygulamamız tamamlanmış. Hemen size biraz uygulamadan da bir kısaca bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bakın burada sağlık derecenizi, yani burada vücut ölçülerinizi girerek burada uygulama size vücut kitle endeksinizi, vücut yağ oranınızdan falan bahsedebiliyor size. Bunlarda hani mesela bir diyet yapacaksınız bir aktivitede. Bunları da tabii buradan takip edebiliyorsunuz. Şöyle bakın burada kalp hızı var. Ölçebiliyorsunuz. Hem kan oksijen değerini, yani SpO2 yazan kısım, hem de kan basıncı, tansiyon da ölçüyormuş bu. Tansiyon ölçtüğünü ben bilmiyordum. Tansiyon da ölçüyormuş, hem de kalp nabzı da. Birazdan hepsini deneyelim. Gördüğünüz gibi uyku takibi falan yapıyor. Hani normal bir bileklikte olan hepsini hep takiplerini yapabiliyor.
Mesafeler mesela işte yani yürüyüş, koşuda, kalori de aynı şekilde ne kadar yaktığınız ve burada bir amaç da kendinize, yani diyorsunuz ki bugün bu kadar kalori, bu kadar mesafe. Bunu da başarıp başarmadığınızı size söyleyebiliyor. Burada bir spor modu var bakın, yürüme, jogging diyor ve binme. Burada başlatarak mesela yürüme modunu başlatarak ayarlarınızı yapabilirsiniz. Başlatarak buradan sporunuzda anlık bir beraber bir götürme yapabilirsiniz burada. Şöyle bakalım daha fazla farklı bir şey var mı? Gelin kişisel bilgiler. Burada bilgilerinizi girip de şey yapabilirsiniz. Hedef ayarı diyor mesela işte 5000 adım atacağım, 10.000 adım atacağım gibi falan. O tarzda bir şey yapabilirsiniz. Uzaktan fotoğrafçılık diyor. Yani cihaz burada bir kumanda görevi görüp arkadaşlar fotoğrafınızı çekebiliyor. Bilek ekranını çevirin. Bak ekranı aydınlatmak için bileğinizi her çevirdiğinizde aktif olsun mu? Bunu okey, mesela burada saat ayarları. Mesela akşam hani geceleri uykunuzda sizi rahatsız etmesin diye bunun saat ayarını yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey olmuş. Rahatsız etme modu, bilek... Güzel şeyler var yani. Çoğu bileklikte olan uygulamalardaki olan fonksiyonların hepsini koymuşlar. Sadece birazcık saate özenseler güzel olurmuş. O biraz olmamış. Şöyle bir saat içinde gezineceğim. Parlaklık ayarını merak ediyorum. Yapabiliyor muyuz? Yani arttırabiliyor muyuz yoksa bu son parlaklık mı diye. Ama olmuyor galiba ya. Bu kadarcık mı yani? Parlaklık çok kısık yani. Gündüz vaktinde bundan bir günlük hayatta ben bu kadar parlaklığı az bir saat olsun istemem ya. Yani gündüz bunu göremezsiniz. Mümkün değil yani. Çok düşük parlaklık seviyesi. Biraz da saat içinde gezinelim arkadaşlar. Şöyle bilekliğime takayım bir. Arkadaşlar bileğinizde de bu şekilde gözüküyor saat. Şöyle burada bakın bir tane tuş var. Dokunmatik bir ekran yok. Sadece bir tane tuş var. Buradan bütün fonksiyonlarınızı ayarlıyorsunuz. Saat İngilizce. Buradan bakın menü içinde gezinebiliyorsunuz. Burada bakın adım ve kalori sayarı görebiliyorsunuz. Kan nabzınızı ölçüyormuş. Hemen bir deneyelim. Burada uygulamadan bakalım. Nasıl oluyor merak ediyorum. Kalp hızı ölçmeye başla diyelim. Evet, şu anda başladı. Evet, ölçsün diye bekliyoruz. Biraz ağır gibi geldi. Çok da hızlı ölçmüyor. Tabii şu üçünü aynı anda mı ölçecek yoksa sadece kalp nabzımı mı ölçecek? Onu da merak ediyordum. Üçünü aynı anda ölçtü. Şu anda bakın nabzım 103. Kanımdaki oksijen oranı %97. Tansiyonum ise 12,8. Aslında değerlerim iyiymiş. Biraz nabzım. O da video çekiyorum artık. Sizin için heyecanlanıyorum. Ona sayın. Gördüğünüz gibi nabız ölçümü, tansiyon ve aynı şekilde de kandaki oksijen oranı ölçümleri de bu şekilde. Biraz da ben menüde gezineceğim. Daha da fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Şurada bakın menü içinde bir geçişler yapayım size.
Burada zaten bahsetmiştim, bu yürüyüştü. Aynı şekilde bakın kan, nabız, tansiyon bunların ölçümü. Sport modu var burada. Uzun basın diyor. Bakın yürüyüş modu, steps modu işte. Burada farklı modlar var. Buradan başlatabiliyorsun mesela spora başladım deyip uzun başlatıp buradan mesafeyi de ölçebiliyorsunuz. Yani zamanı. İp atlama. Farklı bakın 3 tane farklı spor modu var burada. Mesaj bildirimleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamanın içine girdiğiniz zaman uygulamadan mesela SMS bildirimi, WhatsApp bildirimi, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Size mesajları bir ön gösterim olarak gösterebiliyor. Yani bu da güzel bir şey. Şöyle bakın. Hemen onu da buradan göstereyim. Bakın buradan mesela gelen arama bildirimini aç diyorsunuz. SMS bildirimi aynı şekilde farklı uygulama var. Mesela Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, bunların hepsini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bunlardan gelen bildirimleri de buraya aynı şekilde bildirmesini komut verebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha başka bir şey var mı saatte bir bakalım. Bildirimde geçtik. Burada daha fazlası var. Kamera modu demiştik burada. Bu tuştan telefonunuzu mesela bir yere sabitleyip onu kumanda görevi olarak kullanabiliyorsunuz. Parlaklık da hemen dayanmıyor. Hemen kapanıyor ya. Aynı şekilde cihazı bul deyince cihaz kendi titretiyor, gösteriyor. Menüde bu kadar arkadaşlar. Saat gördüğünüz gibi şu şekilde. Daha da size yakın gösterebilirsem. Yani aslında fiyatına göre normal özellikleri olan bir saat. Sonuçta akıllı bileklikler, yani Xiaomi'ler için bahsedeyim, Huawei bantlar için bahsedeyim. Neredeyse şu anda 150 liranın altında kaliteli bir akıllı bileklik almak çok zor. 90 lira gibi bir fiyatı var. Fiyatına göre normal arkadaşlar. Ben size detaylı olarak incelemesini yaptım. Almak isteyenlerin aklındaki soru işaretleri inşallah tamamen gidermiştir bu video. Arkadaşlar Everest EW508'in de bütün detaylı bir incelemesini yaptım. Eğer almak istiyorsanız aklınızdaki bütün soru işaretlerini de giderdi bu video. Bu 1000 aboneden sonraki ilk videom arkadaşlar. Sizler için daha güzel, daha kaliteli içerikler yapmaya devam edeceğim. Videomu beğendiyseniz muhakkak bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.